Cezaevlerinde hak ihlalleri her geçen gün artmaya devam ediyor. Bunların en büyük örneği de hasta tutsaklara yönelik e, sağlık hakkının engellenmesi ve tedavi edilmemesi. Bununla beraber yine e, sağlık sorunu olan hasta tutsakların, tahliye olması gereken hasta tutsakların tahliyelerinin ertelenmesi. yetmiş altı yaşındaki Hatice Yıldız şahsında da bunu bir kez daha görüyoruz. E, hem yaşına hem de hastalıklarına rağmen tahliye edilmiyor. Bununla ilgili ne söylersiniz?
Ee, biliyorsunuz aslında çok uzun bir süredir e, biz hapishanelerle ilgili bir şeyi konuşurken, Türkiye'deki hapishanelerle ilgili, siyasi mahpusların durumuyla ilgili konuşurken özellikle hasta mahpuslar ve ağır hasta mahpusların durumuna e, özel olarak dikkat çekmeye çalışıyoruz. Onların durumu gerçekten çok çok ayrık. E, süreçlerle, yani çözüm süreçleri, barış süreçleriyle e, bağlantısı olmasına dahi gerek yok. Bu tamamen insani ve hukuki olarak verilmesi gereken kararların hapishane idareleri ve Adli Tıp Kurumu tarafından verilmediğini de gösteriyor. Sizin bahsettiğiniz kişi olarak, yani Hatice, Hatice Yıldız e, esas olarak e, dava dosyasında hapishaneye para yatırması nedeniyle dört yıl iki ay hapis cezası almış e, ve hükmün kesinleşmesinden sonra da e, evinden sedye ile alınarak cezaevine götürülmüş, tutuklanmış, hükümlü hale getirilmiş olan bir e, annemiz. yirmi üç Mart iki bin yirmi dört tarihinden beri cezaevinde. Çok uzun bir süredir aslında çeşitli, yani hem yaşa bağlı hem de normal e, sağlık sorunları itibariyle cezaevinde kalamayacağı çok açık. Haftada bazen birkaç defa, bazen e, haftada bir sefer veya birden fazla veya bir ya da kısa aralıklarla, yani zamanla ilgili çok şey söylemek istemem ama kısa aralıklarla çok sık bir şekilde hastaneye götürülüyor. E, Ancak bütün bunlara rağmen e, hala cezaevinde tutulmaya devam ediliyor, e, devam ediyor Hatice Yıldız. Bizim annelerimizin özellikle yaşı büyük, yani hem annelerimizin hem de e, yaşı büyük olan erkeklerin, yani özellikle altmış altmış beş yaşından daha büyük olan e, insanların, artık yaşlı olan insanların hapishanelerde tutulmaması gerekirken siyasi gerekçelerle, işte propaganda gibi basit e, suçlamalarla e, veya hapishaneye para yatırdığı iddialarıyla uzun süreli bir şekilde hapis cezalarına maruz kalmaları ve cezaevinde e, kalmak durumunda e, zorun, cezaevinde yaşamak zorunda kalmaları gerçekten e, insan haklarına öncelikli olarak aykırı bir durum. Çünkü burada insanların öncelikli olarak yaşam hakkı tehlikede. E, kalp krizi geçirdikleri, astım krizi geçirdikleri, şeker e, krizi geçirdikleri bir yerde çeşitli kronik hastalıklar nedeniyle ani reflekslerin geliştirilmesi gereken e, bir yerde olması ve bir an önce e, e, tedavi olmaları gerekirken e, onlar aksine hapishanede tutulmaya da devam ediliyor. Tabii ki bu, yani biz Hatice Yıldız'la ilgili e, siz haber başlığını yaydınız ancak e, biliyorsunuz yani bu süreçle beraber çok da dile getirilen e, bir durum. E, hapishanelerin neredeyse tamamında e, ağır hasta mahpusları ve hasta mahpusların durumu çok çok büyük bir aciliyet e, teşkil ediyor. E, bugüne kadar e, hiçbir şekilde Adalet Bakanlığı'nın e, ya da Sağlık Bakanlığı'nın duruma müdahale edip e, kendi listelerinde, kendi hasta mahpus listelerinde olmasına rağmen, engelli listelerinde olmasına rağmen Adalet Bakanlığı'nın bunlara ilişkin dahi bir adım atmadıklarını görüyoruz. E, sadece Hatice Yıldız değil, yine Bakırköy cezaevinde tutulan Jiyan Erdinç mesela. E, Jiyan Erdinç e, çift koltuk değneğiyle e, tam kalça protezi ameliyat, e, ameliyatı olmuş ve çift koltuk değneğiyle yaşamak zorunda kalan e, bir kadın. E, Jiyan'ın e, hem e, e, nasıl derler hareket kabiliyeti ve organ zayıflığı e, söz konusu ve Adalet Bakanlığı'nda da e, engelli listesinde yer alıyor Jiyan Erdinç. Yine Fatma Tokmak var. Daha önce sizin aracılığınızla Fatma Tokmak'la ilgili de çokça haber yapılmıştı. Fatma Tokmak dört defa anjiyo oldu. Ee, bu hafta itibariyle sanıyorum hafta içi neredeyse e, iki defa, üç defa hastaneye götürülmesi, götürülmek zorunda kalıyor. Astım hastası, K O A hastası, açık kalp ameliyatı olması gerekiyor. Kalp kapakçığının değiştirilmesi gerekiyor. Ancak cezaevi koşullarında bu ameliyatın olması çok onun için çok büyük bir risk teşkil, edi- teşkil ediyor. Her hastaneye götürüldüğünde doktorlar tarafından ya ilaçları değiştiriliyor veya e, ilaçların uygulanan dozajları değiştiriliyor. Yani onun dışında hiçbir tedavi e, yolu, yöntemi e, cezaevinde olması nedeniyle uygulanamıyor ne yazık ki. E, bunun gibi onlarca, e, bunlar gibi onlarca, yüzlerce hasta tutsak, hasta ağır hasta tutsaklar hala cezaevinde asıl olarak yaşam savaşı veriyorlar. E, devletin e, mahpusların e, öncelikli olarak can güvenliğini sağlaması, yaşam sağlığını, yaşamsal sağlığını sağlaması gereken yerde e, ne yazık ki e, cezaevlerinde tutulmaya devam edilerek aksine hayatı tehlikeye e, maruz bırakılıyor ve bugüne kadar olduğu gibi, yani umarım bundan sonrası olmaz, ancak bugüne kadar defalarca tanık olduğumuz gibi onlarca insanın cezaevinde e, tedaviye ulaşamadığı, e, ulaşamaması nedeniyle de hayatını kaybettikleri e, bir zaman tekrar yaşamak zorunda kalmayız.
Evet, aslında e, belirttiniz, Bakırköy'de e, tahliye edilmeyen tutsaklar var ve hak ihlalleri gittikçe de artıyor Bakırköy hapishanesinde. Yine Sincan hapishanesi de hak ihlallerinin arttığı hapishanelerden biri. E, siz aslında hem hukukçu olarak, bir avukat olarak hem de Ö H D'liler olarak e, bu konuda hukuksal olarak neler yapılması gerekiyor? Hasta tutsakların tahliyesi, hapishanelerdeki hak ihlalleri, e, sizin tuttuğunuz raporlar var. Neredeyse üç ayda bir, altı ayda bir e, birçok cezaeviyle ilgili, hapishaneyle ilgili raporlar sunuyorsunuz. Ancak e, hiçbir e, iyileşme kaydedilmiyor. E, Bunun bir ötesi neler yapılabilir? Toplumsal olarak e, nasıl bir refleks gösterilebilir?
Ya şöyle söyleyelim, şimdi bu hasta mahpuslar ve ağır hasta mahpuslarla beraber dediğiniz gibi yüzlerce belki binlerce kişi de şu anda idare ve gözlem kurulları tarafından ya infaz koşullu salıverme, yani şartlı tahliyeleri dolmasına rağmen şartları oluşmadığı gerekçesiyle idare ve gözlem kurulları tarafından hiçbir somutlaştırma, bir, bir delil değerlendirmesi yapılmaksızın mahkemeler gibi cezaevi içerisinde yeniden bir cezalandırmaya tabi tutuluyorlar. E, ya da infazları tamamen yakılıyor. Yani o e, otuz altı yıl boyunca veya ömrü şey hayatının sonuna kadar cezaevinde kalabilecekleri şeklinde şekilde bir infaz yapma, e, hani şey kamuoyunun bildiği tabirle söyleyecek olursak eğer infaz yakma olarak söyleyebiliriz. Bunlar arasında e, yani sayı olarak belki e, Bakırköy Kadın Hapishanesi, Sincan Hapishanesi kadar veya diğer hapishaneler kadar e, hükümlü şartlı tahliyesini doldurmuş ama infaza ertelenmiş e, kişi bakımından belki o kadar kalabalık değildir ama oransal olarak baktığımız zaman Türkiye'deki e, kadın hapishanelerinde infaz ertelemelerinin en fazla veya infaz yakmalarının en fazla uygulandığı yer Bakırköy Hapishanesi. Bakırköy'den çok uzun bir süredir ki yaklaşık bir veya iki ay önce bir e, müvekkilimiz haricinde bugüne kadar hiç kimse, ki bu neredeyse iki bin on dört Mayıs'ından itibaren bugüne kadar e, on kişinin e, şartlı e, tahliye, tahliye süreleri dolmuş olmasına rağmen, çeşitli farklı tarihlerde tabii ki tahliye süreleri dolmuş olmasına rağmen e, hiçbir hukuki gerekçe barındırmadan tamamen keyfi gerekçelerle İdare ve Gözlem Kurulu kararlarının, e, İdare ve Gözlem Kurullarının vermiş olduğu kararlarla infazları erteleniyor.
Evet.
üç aylık erteleniyor, altı aylık erteleniyor ve o altı aylık dönemsel disiplinle ilgili gözlem kurullarının vermiş olduğu kararların birçoğunda da iyi halli oldukları tespit edilmiş disiplin anlamında. Ancak birkaç gün sonrasında şartlı tahliye ile ilgili İdare ve Gözlem Kurulu tekrar bir değerlendirme yaptığında bu sefer o gözlem, o değerlendirme dönem değerlendirme kararlarını görmezden gelip bazen siyasi mahpuslara mesela hiç kurs verilmemesine, kurs açılmamasına rağmen kursa katılmadığı, kitap verilmemesi, kitap verilmemesine rağmen yeterince kitap okumadığı, e, işte idareyle veya e, cezaevi personeliyle, hani infaz koruma memurlarıyla hiçbir şekilde bir sorun yaşamamasına rağmen yeterli, hani tırnak içinde söyleyelim, e, cezaevi idari personeliyle veya infaz koruma memurlarıyla e, yeterli bir diyalog geliştiremediği gerekçeleri gibi e, gerçekten hiçbir hukuki dayanağı olmayan, bir gerçekliği olmayan gerekçelerle infazları erteleniyor. Yapılan bütün itirazlar infaz hakimlikleri ve sonrasında da Ağır Ceza Mahkemesi e, mahkemeleri tarafından yapmış olduğumuz itirazlarımızın tamamı yine gerekçesiz olarak reddediliyor. Yani bizler çok uzun bir süredir bunu dile getirmeye çalışıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemelerinin vermiş olduğu hapis, yüksek hapis cezalarını tamamen infaz etmiş olmasına rağmen yine bu devletin kanunlarında, kanunlarına göre koşullu infaz sürelerini doldurmuş olmasına rağmen, yani en az otuz yıldır cezaevinde olması e, olan insanların hala e, idare ve gözlem kurullarının kendilerinin mahkemelerini yerine koyarak insanları cezaevlerinde tutması büyük bir insan e, insanlık suçudur her şeyden önce.
Evet.
Bu insanların hem yaşam hakkına hem sağlık hakkına ama her şeyden önce de her şeyden önce de eşitlik, yani bu Kürtlerin, sosyalistlerin, solcuların e, eşit yurttaş olma hakkına ve kişi özgürlüğü ve güvenliği bak, e, hakkına da aykırı bir durum.
Evet.
Bunun tek sorumlusu e, cezaevindekiler değil, bunun tek sorumlusu veya tek sorumluluğu onların ailelerine yüklenebilecek bir sorumluluk veya avukatlarına yüklenebilecek bir sorumluluk değil. Eğer bir toplumsal bir barış, barıştan, bir süreçten bahsediyorsak ki bunların sürece bağlı olmaksızın tamamen kanunların uygulanması gerekirken idare ve gözlem kurulları tamamen hala var olduğu sürece uygulanmaya devam edecek. Öncelikli olarak yapılması gereken şey idare ve gözlem kurullarının devreden çıkarılması olacak. Bununla ilgili de tüm kamuoyunun duyarlılığa çağrılması gerekiyor.